Bacağımızın sonunda bakın ipimizi iç bacak ortaya gelecek şekilde kesiyorum. Bu ilk ördüğüm bacak. Yani bu sol bacağımız. Bebeğimizin sol bacağı. 1-2 ilmek ileri ya da geri olabilir arkadaşlar. Sıra sonunuz diyelim ki şuraya geldi. 2 ilmek daha örün. Böyle ortalayın ya da ileride bitiyor diyelim. 1-2 ilmek eksik yaparsınız. Şöyle birer kenara geliyor diye düşünürsek 5 tane olduğunda ortalanıyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. İç bacak orta noktada kesimini yapalım ipimizin ilk bacakta. İkinci ördüğüm bacakta sağ bacak. Sağ bacakta karşıdan başlamıştık biliyorsunuz. Bakın benim mesela sıra sonum şurada bitmişti. Birkaç ilmek daha ördüm. Ortalamış oldum. Yine şurası 5 olacak şekilde. İkinci bacakta ipimi kesmiyorum. İkinci bacakta zincir çekerek karşı bacağa batacağım. Gövdeye de başlamış olacağım aynı zamanda. Bu şekilde yapalım.